Antalya'da Manavgat Belediyespor U on dokuz takımının başarılı futbolcusu Umut Özmen, ailesiyle birlikte gittiği Gündoğmuş Karadere Mahallesi'ndeki gölette boğularak yaşamını yitirdi. on sekiz yaşındaki Umut Özmen, ailesiyle birlikte Manavgat'tan Gündoğmuş Karadere Mahallesi'ne gezmeye gitti. Özmen, İnişdibi Sokak Gebedere mevkiinde bulunan balık çiftliğinin yaklaşık yüz elli metre aşağısında hidroelektrik santralinin altındaki gölete yüzmek için girdi. Bir süre sonra suyun içinde çırpınmaya başlayan talihsiz genç, ailesinin çabalarına rağmen kurtarılamadı.
Neyse. Hocam ben gidelim ama. Gidelim direkt tehlikeli. Bak akıntı abi, direkt akıntının gidiyor. Yürümez oraya.
Umut Özmen'in cansız bedeni olay yerine gelen Antalya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı S A K timi tarafından göletten çıkarıldı. Talihsiz gencin cesedi Gündoğmuş Devlet Hastanesi'ne kaldırılırken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.